Tekrardan merhabalar. 8. ve son videom ile Mathematica programı tanıtmaya devam ediyorum. Bu videoda eklenti paketlerinin ilgili birkaç bilgi vereceğim ve Mathematica programında kullanılan önemli simgelerin özetini aktardıktan sonra yardım indeksi kullanımıyla ilgili birkaç basit bilgi verip videolarıma son vereceğim. Evet, eklenti paketleriyle daha kullanışlı bir Mathematica programı elde edebiliriz. Mathematica programlaması dilinde yazılmış pek çok eklenti paketi mevcuttur. Standart olan eklenti paketleri Mathematica programının her kopyası ile birlikte bizlere sunulmaktadır. Mathematica programı işlem sırasında ihtiyacı olan belirli eklenti paketlerinin yüklenmesi gerektiğini needs komutu altında söyler. Eklenti paketinin tür ve adları için iki farklı tırnak işareti kullanılmaktadır. İlk tırnak işaretim bildiğim çift tırnak iken diğer tırnak işaretim backquote tırnağı ya da nasıl söyleyeyim, arka tırnak işareti diyebilirim. Tam Türkçe karşılığını bilmiyorum ama bu tırnak işaretini elde edebilmek için Türkçe Q klavyelerde alt grup ve virgül tuşlarının ikisine birden basmamız yeterli olacaktır. Hemen bir örnek ile göstermek istiyorum ben size. Örnek olarak Mathematica programı needs komutu altında bize bir polihedron grafiği eklentisine ihtiyacı duyduğunu söyledi. Bunun için yapmamız gereken yeniden needs komutunu yazdıktan sonra köşeli parantez, tırnak içerisinde grafik, evet, tırnak işareti polihedra, yeniden tırnak işareti ve bütün tırnak işaretlerimi kapatıyorum. Şimdi Shift Enter tuşlarına bastıktan sonra programım işlem yapıp bu eklenti paketini tanımlayacaktır. Eklenti paketimizi bu şekilde yükledikten sonra eklenti paketinin işlevlerini tıpkı yerleşik olan işlevler gibi kullanabiliriz. Şimdi artık bu grafiği görebilirim. Bunun için komutum show. Show komutundan sonra bu arada eski videolarımda belki söylemeyi unutmuş olabilirim ama tanımladığımız nesneleri, grafikleri tekrardan görmek için kullandığımız komut show komutu. Evet, görmek istediğim ifadeyi yazıyorum artık. Polyhedron. Yeniden köşeli parantez içerisinde great stellated Dodecahedron. Evet, bütün işaretleri kapatıp tırnak işareti koyuyorum. Grafik olduğunu belirtmesini. Evet. Ve daha sonra şimdi bu in1 komutu altında yazdığım needs graphic polyhedra ifadesi olmasaydı bir sonraki in2 komutunda yazdığım show komutu altında polyhedron grastellate dodecahedron ifadesini yazarak bu grafiği göremezdim. İlk ifadeyle Mathematica içerisinde olan bu eklenti paketini tanımladım. Daha sonradan bu grafiğimi, şeklimi elde ettim. Evet, eklenti paketleri yüklemek ile devam edelim. Mesela şimdiki bir örneğimizde ışık hızı ifadesini, yani speed of light ifadesini Mathematica programının içerisine math komutuyla tanımlayalım. Math komutuyla speed of light, hatta karesi ifadesini tanımlayalım. Shift Enter komutlarına bastıktan sonra evet. Out işte de görüldüğü üzere tanımladım. <clears throat> Şimdiki komutlar ile zaten speed of light ifadesi, yani ışık hızı ifadesi Mathematica'nın standart fiziksel sabitleri paketinde kendi gene speed of light ismi altında tanımlıdır. Şimdi yazacağım komut ile Mathematica bu durum hakkında bir uyarı verir. Zaten böyle bir tanımın var olduğu hakkında uyarı verecek bana. Ama hali hazırda var olan kendi sürümünün üzerine bu yeni eklenti paketini yazarak bu kendi sürümüne zarar vermeyecektir. Şimdi yeniden needs komutu ile, evet, diğer komutum miscellaneous komutu. Belki telaffuzda bir <laughs> hata yapmış olabilirim. Backquote tırnağı, fiziksel sabitler, pardon, arka tırnak, tırnak ve parantezlerimi kapatıyorum. Shift Enter tuş kombinasyonu ile evet, Mathematica gerekli olan uyarıyı verdi. Şimdiki girdiğim ile Mathematica programından Speed of Light paketini işlemden kaldırabilirim ve eski durumuna gelebilirim. Bunun için komutum remove komutu. Evet, yeniden Speed of Light yazmam yeterli olacaktır.
Evet, artık bundan sonra program içerisinde Speed of Light yazdığımız zaman Mathematica programı bizim tanımladığımız ışık hızı sürümünü getirir ve ışık hızının sayısal değerini gösterecektir. Şu şekilde artık mass speed of light'ın karesi yazarsam bana sayısal değer göstermesi gerekmektedir. Evet, yeniden Shift Enter tuşları. Evet, Mathematica programı ışık hızının sayısal ifadesini artık bana Speed of Light, Mass Speed of Light işaretiyle, simgesiyle getirdi. Burada karesini aldık sadece ışık hızı ifadesinin. Evet, bundan sonraki başlığım Mathematica programında kullanılan önemli simgelerin özeti. Ben bunun için tutorial'dan birazcık yardım alacağım. Buradan size göstermeye çalışacağım. Evet, tutorial'ım geldi. Bir sayfa geriye dönüyorum. Bakın, bütün yerleşik fonksiyonlar büyük harflerle başlamaktadır. Mesela ABS fonksiyonu gibi. A harfi büyük. Fonksiyon değişkenlerini belirtmek için köşeli parantez ifadesi kullanmaktayız. Mesela mod 7'nin üçlüsü. Evet, liste elemanlarını belirtmek için eğri parantez kullanmaktayız. Bakın, eğri parantez içerisinde 1, 2, 3 şeklinde. Grup terimlerini belirtmek için normal parantez işareti kullanmaktayız. A bölü B çarpı C şeklinde. Evet, slash nokta x gider y ifadesinin anlamı x elemanı yerine y kullanılır demektir. Eşittir simgesi değişkenlere değer atamak için kullanılmaktadır. Y eşittir 3.8. Bundan sonra programımız y'yi hep 3.8 olarak alacaktır. Ta ki clear komutuyla kendimiz tarafından temizlenene kadar ya da Mathematica oturumunun kapatılana kadar. İki tane eşittir simgesinin kullanımı denkliği ifade etmektedir. Yani denklik diyorum aslında burada, bakın x kare eşittir 3. X'e göre çözüm bu denklem. Ama hani denklik diyorum çünkü eşitlik bir önce dediğim gibi y eşittir 3.8 bir değişkene değer atamak için kullanılmaktaydı. Evet, daha sonra iki nokta üst üste eşittir ifadesi keyfi seçilen x ifadesini belirtmek için kullanılmaktadır. Pardon. İki nokta üst üste eşittir ifadesi, bir alttaki satır okuyorum. Fonksiyon belirtmek için kullanılmaktadır. X alt çizgi ifadesi ise keyfi seçilen x ifadesini belirtmek için kullanılmaktadır. Evet, buradan tekrardan bir sonraki sayfaya geçmek istiyorum.
Evet, daha fazla bilgi edinmek için yardım indeksinin kullanımı. Artık Mathematica programını kullanmaya başlamak için yeterli ön bilgiye sahip olduğumuzu düşünüyorum. Ama gördüğümüz bu örnekler, bu videoda yaptığım bütün örnekler Mathematica programının yeteneklerinin sadece çok küçük bir kısmını oluşturmaktadır. Programla ilgili daha fazla bilgi edinmek için aşağıda bazı kaynaklar bulunmaktadır. Bunları Türkçeleştirmek istiyorum hemen. Yerleşik fonksiyonlar başlığı altında tüm fonksiyonların yerleşik olduğu kategorilerdeki listelerini görmek için istediğimiz bir bağlantıya program içerisinde tıklamamız yeterlidir. Hemen örnek olarak şu sırayla okuyorum. Nümerik hesaplama, listeler ve matrisler, giriş ve çıkış işlemleri, cebirsel hesaplama, grafikler ve sesler, notebook, matematiksel fonksiyonlar, programlama, sistem arayüzü şeklinde bunlar yerleşik fonksiyonlardır. Buralardan yararlanabiliriz. Evet, yardım sayfaları. Yardım sayfaları Mathematica'nın tüm yönleri hakkında ayrıntılı bilgiler içermektedir. Örnek olarak bunların hepsi tıklanabilir bağlantılardır bu arada program içerisinde. Yerleşik fonksiyonlar, kullanıcı arayüzünü kontrol eden program bölümü front-end, demolar, eklentiler ve linkler, başlarken ilk başlangıç için, temel dizin, Mathematica kitabı ve tur sayfası şeklinde. İnternet ve e-mail. İhtiyaç duyacağımız bütün dokümanları www.documents.wolfram.com internet adresine ziyaret ederek elde edebiliriz. Haberler ve yenilikler için ise www.wolfram.com/products adresini ziyaret etmemiz yeterlidir. Teknik destek ve yardım için support@wolfram.com e-mail adresini, sorularımız ve yorumlarımız için ise info@wolfram.com e-mail adresini kullanabiliriz. Evet, 8 video boyunca yaklaşık 20'şer dakikadan 2 saat gibi bir süre boyunca sizlere Mathematica programının temel kullanımı ile ilgili bilgiler vermeye çalıştım. Tabi bu bilgiler basit bilgiler, ilk kullanım için vermiş olduğum bilgiler. Bazı yerlerde hatalar yaptıysam, ki yapmışımdır mutlaka, özür diliyorum. Umarım yardımcı, yararlı olmuştur. Evet, bana ulaşmak için herhangi bir soru sormak için kendi e-mail adresimi de vermek istiyorum. zzetro@gmail.com adresinden bana da istediğiniz sorulardan sorabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Şimdilik izlediğiniz, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hepinize yararlı olmuştur.